Merhaba minik savaşçılar. Yepyeni bir aikido eğitim seti sadece sizler için hazırlandı. Bu eğitim videosu sizi Aikido Kyu sınavına hazırlayacaktır. Hazırsanız başlayalım. Burası sihirli bir yer değil, bir dojo. Peki nedir bu dojo? Dojo, Japonca bir kelime. Do yani yol, jo yani yer demek. Yani dojo yolun yeri demek. Ama bu öyle sıradan bir yol değil. Bu aikido, karate, jiu-jitsu gibi dövüşçülerin öğrendiği saygı, disiplin ve güç yolculuğu. Dojo'da sadece dövüşmeyi öğrenmeyiz. Birbirimize saygı duymayı, sabırlı olmayı ve asla pes etmemeyi de öğreniriz. Dojo'da herkes eşittir. Kemer rengine, yaşına, boyuna bakmadan birbirimize yardım ederiz. Ve her derste önce selam veririz. Bu, hazırım demektir. Aynı zamanda sana saygı duyuyorum da demektir. Tatami'ye girerken dikkat! Burası özel bir yer. Çünkü burası doğruyu, saygıyı ve öğrenmeyi temsil eder. Hafifçe eğilip selam veriyoruz. İşte buna tachi rei denir. Yani ayakta selam vermek. Tatami'yi selamlamak. Buradayım ve hazırım demektir. Aynı zamanda burası özel bir yer, saygı duyuyorum anlamına gelir. Şimdi oturuyoruz. Ama öyle sıradan oturmak yok. Dizlerin üstüne, sırt dik, eller dizlerde, işte bu seiza oturuşudur. Bu oturuşa bazen zazen da denir. Sakinlik, dikkat ve disiplin demek. Ve şimdi öğretmenimize veya partnerimize otururken selam veriyoruz. Buna da zarei denir. Yani oturarak selam vermek. Bu selamlar küçük bir hareket gibi görünse de içindeki samuray ruhunu gösterir. Hey minik dövüşçü, bu yumuşacık yerin ne olduğunu merak ettin mi? İşte karşında tatami. Tatami, dojo'nun özel zeminidir. Üstünde düşebilir, yuvarlanabilir, hatta taklalar atabilirsin. Neden mi yumuşak? Çünkü seni korumak için. Tıpkı sihirli bir minder gibi. Tatami üstünde antrenman yaparken hem güvenli olursun hem de daha rahat öğrenirsin.